Korsanları taraftar grubu olarak takımımızın bu kötü gidişatından hiç memnun değiliz. Lakin ne teknik ekipten birinin ne de bunlardan sorumlu olan bir kişinin açıklama yapmamasına anlam veremiyoruz. Kulüp başkanımız bugün maç esnasında nerede olduğunu merak ediyoruz.
Haftalardır bu suskunluk, çıkıp bir açıklama yapmaması, takımın geçen sene küme düşmesi, üstüne üstlük bu sene küme oynaması biz taraftar grubu olarak bizim sabrımızın sonuna gelmeye başlamıştır. Kulüp başkanı ya kalksın bir açıklama yapsın, bir şeyler söylesin ya da istifayı yazsın gitsin. Artık yani sabrımızın son raddesine gelmiş durumdayız. Birileri bir şeyler yapmaya çalışsın. Eğer bu işi yapamıyorsa bu göreve gelmeyecekti. Bu göreve geliyorsa layıkıyla bunu yerine getirmesi lazım. Yapamıyorsa versin istifasını. Ya bu akşam, bu sabah, yarın çeksin gitsin, toplasın bavulunu.
Biz teknik direktör Özgür Sağlam'dan her zaman onun tarafında olan kısımdık. Neden? Çünkü Özgür Hoca'nın bizim için yaptıklarını her zaman hani biliyoruz, dinliyoruz, anlatıyoruz. Özgür Hoca'dan yana bir sıkıntımız yok. Ama başkanımızın sadece maç esnasında nerede olduğunu ve maç sonrasında bize niye açıklama yapmadığını merak ediyoruz. Başkasından bir sıkıntımız yok. Yenilebiliriz, yenebiliriz. Fark etmez. Biz Velimeşespor için buradayız. Yensek, yenilsek de, küme düşsek de her zaman Velimeşespor için burada olacağımızı herkes bilsin.